Evet arkadaşlar, şimdi bugünkü dersimizde fiziksel ve kimyasal değişimlerden bahsedeceğiz. İlk önce fiziksel değişimle başlayalım. Fiziksel değişim dediğimiz zaman maddenin sadece dış görünüşünde meydana gelen değişimlerden bahsediyoruz. Maddenin kendi iç yapısı yani kimliği bozulmuyor, kimliği aynı kalıyor, sadece görünüş olarak değişiyor. Maddenin dış görünüşü, şekli, büyüklüğü değişebiliyor. Bu şekilde meydana gelen değişimlere fiziksel değişim diyoruz. Mesela ezilme, ufalanma, parçalanma, erime, donma, şekil değiştirme gibi olaylarda maddenin kimliği korunurken dış görünüşü değiştiği için fiziksel değişim örneklerine girer. Fiziksel değişimlerde bütün hal değişimlerini fiziksel değişimlere örnek verebiliriz. Hal değişimi derken neyi kastediyoruz? Erime, donma, kaynama, yoğuşma, kırağılaşma, süblimleşme gibi bütün hal değişimleri fiziksel değişim örnekleridir. Bu arada çözünme olayları da yine fiziksel değişim örnekleri arasındadır. Peki fiziksel değişimlerde yeni maddeler oluşur mu? Tabii ki hayır. Yeni madde oluşmaz çünkü madde kendi kimliğini koruduğu için yeni madde oluşmaz. Sadece maddenin şekli, rengi ve büyüklüğü değişiyor. Kimyasal değişim ise fiziksel değişimden farklı olarak maddenin bu sefer iç yapısı yani kimliği değişiyor. Dış görünüşünün yanı sıra aynı zamanda kimliği ve iç yapısı da değişiyor. Yani o madde kendi kimliğini kaybedip apayrı yeni bir maddeye dönüşüyor. Burada peki dikkat etmemiz gereken yerler neresi? Mesela yanma olaylarının hepsi arkadaşlar kimyasal değişime örnektir. Aynı zamanda mayalanma dediğimiz fermantasyon olayları da yine kimyasal değişime örnektir. Mayalanma derken neyi kastediyoruz? Mesela sütten yoğurt ve peynir yapılması ya da işte şarap elde edilmesi, bira yapımı, sirke yapılması, turşu yapılması gibi mayalanma ya da ekmeğin mayalanması gibi mayalanma işleminin gerçekleştiği bütün olaylar kimyasal değişim örnekleridir. Elmanın kararması da yine kimyasal değişim. Çünkü elmanın iç yapısı değişiyor. Başka çürüme olaylarının hepsi kimyasal değişimdir. Elma çürüdüğü zaman o elmayı tekrar eski haline getiremezsiniz. Artık o apayrı bir maddeye dönüşmüştür. Küflenme yine aynı şekilde kimyasal değişim. Paslanma dediğimiz olay da oksitlenmedir diğer adı. Yine kimyasal değişim örnekleri arasında. Paslanmış bir demiri, turunculaşmış pas kısmını tekrar demir yapamazsınız. Maddeyi tekrar eski haline dönüştüremediğimize göre demek ki iç yapısı değişmiştir. Demek ki kimyasal değişime uğramış diyebiliriz.
Kimyasal değişimlerde arkadaşlar maddenin hem kimliği bozulduğu gibi kimyasal değişimlerde gaz çıkışı da olabilir, ısı çıkışı da olabilir, ortam ısınabilir aynı zamanda. Gaz çıkışının olması ve ısı artışının olması da yine bize o maddenin kimyasal değişime uğradığını işaret eder. Şimdi buradaki örneklere bir bakalım. Bunların hangisi kimyasal değişim, hangisi değil yapmaya çalışalım. Saçların boyanıp renginin değişmesi tabii ki kimyasal bir değişimdir. Çünkü boya kimyasal bir madde. Dolayısıyla da saçın kimyasını değiştirdiği için saçları boyamak kimyasal değişim örneğidir. Ağaçların yapraklarının sararması da yine kimyasal değişim örneğidir. Ağaçların iç yapısı, yaprakların iç yapısı bozulduğu için yine kimyasal değişim örneği. Güneş batarken gökyüzünün kızıla dönmesi ise fiziksel değişim örneğidir. Çünkü burada ışığın kırılması söz konusu. Işık kırıldığı zaman içindeki renkler saçılıyor. Daha çok turuncu rengi saçıldığı için güneş batarken dolayısıyla gökyüzü o yüzden kızıla dönüşmüş. Işığın kırılması fiziksel bir olay olduğu için bu da fiziksel değişime örnek. Suyun içine buz atılması da yine fiziksel değişim örneği. Çünkü buzun erimesi biliyorsunuz ki az önce söyledik, hal değişimleri fiziksel değişim örneğiydi. Demirin ya da çivinin paslanması, paslanma kimyasal değişim örneği olduğu için paslanma olaylarının hepsi yine kimyasal değişime örnek. Burada havadaki su buharının kırağıya dönüşmesi demiş. Kırağılaşma da yine hal değişimi olduğu için fiziksel değişim örneğidir diyoruz. Şimdi biraz da kimyasal tepkimelerden bahsedelim. Az önce maddenin iç yapısının değiştiği, yeni maddelerin oluştuğu olaylara kimyasal değişim denir demiştik. Kimyasal değişime uğrayarak yeni maddeler oluşturma sürecine ise kimyasal tepkime denir. Kimyasal tepkimelerde, yani aynı kimyasal değişimlerde olduğu gibi maddenin kendi kimliğini kaybedip apayrı yeni maddelere dönüşmesidir diye açıklayabiliriz. Dolayısıyla kimyasal değişimlerde gaz çıkışı, renk değişikliği, ısı ve ışık yayılması, elektron alışverişi, çökelti oluşumu gibi olaylar gözlenebilir. Kimyasal maddenin hem fiziksel hem de kimyasal yapısını değiştiren olaylar ise paslanma, yanma, elektroliz, ekşime, anyon oluşumu, solunum, çürüme, katyon oluşumu, sindirim gibi olayları örnek verebiliriz. Kimyasal değişimlerde atomlar arasındaki bağlar kopup yeni bağlar oluşur. Dolayısıyla o madde, tepkimeye giren maddeler kendi kimliklerini kaybedip yeni maddelere dönüşürler. Mesela burada şimdi suyun H2O'nun su molekülünün kimyasal tepkimeyle nasıl oluştuğunu göstermişiz. Gördüğünüz gibi tepkimeye kim girmiş? Hidrojen molekülü ve oksijen molekülü tepkimeye girmiş. Tepkime sonucunda su molekülüne dönüşmüşler. Suya baktığımız zaman tepkimeye giren ne hidrojen molekülüne ne de oksijen molekülünün özelliklerine benzer. Su apayrı yeni bir maddedir. Buradan şu sonuca varabiliriz. Yani tepkimeye giren hidrojen ve oksijen kendi kimliklerini kaybedip yeni bir madde olan suya dönüştüler. Kendi kimliklerini kaybettiler. Bu yüzden bu olay zaten kimyasal bir değişim örneği. Buna da biz kimyasal tepkime diyoruz. Kimyasal tepkimelerde burada gördüğünüz okun sol tarafında kalan hidrojen molekülü ile oksijen molekülü tepkimeye giren maddelerdir. Sağ tarafındaki ise okun sağ tarafında kalan su molekülü ise ürün, yani oluşandır. Kimyasal tepkimelerde bazı kurallar var arkadaşlar. Bunları da bilmemiz gerekiyor. Nedir bunlar? Mesela kimyasal tepkimelerde kütle her zaman korunur. Ne demek bu kütlenin korumu? Tepkimeye giren maddelerin kütlesi toplamı, tepkime sonucunda oluşan ürünlerin kütlesi toplamına eşit olmak zorundadır. Kimyasal tepkimelerde kütle korunur. Çünkü madde, var olan bir madde, mesela buradaki kimyasal tepkimeye bakacak olursak K ve L maddesi tepkimeye girmiş, M ve N maddesine dönüşmüşler. Yani K ve L maddesi kendi kimliklerini kaybedip yeni bir maddeye dönüşüyorlar. Dolayısıyla giren K ve L maddesinin kütlesi toplamı 30 gramsa oluşan M ve N'nin kütlesi toplamı da yine 30 gram olmak zorunda. Buna biz kütlenin korunumu diyoruz. Kütle korunduğu gibi kimyasal tepkimelerde arkadaşlar atom cinsi ve sayısı da korunur. Bunu nasıl anlayabiliriz peki? Bunu da şöyle bir örnekle gösterelim. Mesela şöyle bir örnek yazabilirim ben. Diyelim ki X atomuyla iki tane Y atomu tepkimeye girdi ve X, Y2 maddesine dönüştü. Burada tepkimeye girenlere bir bakalım. Kim girmiş tepkimeye?
Bir tane X atomu girmiş tepkimeye. Çıkanlara bir bakalım. Çıkanlarda ne var? Yine bir tane X atomu çıkmış. Gördüğünüz gibi giren atom cinsi X, çıkan atom cinsi X. Giren atomlarda X kaç tane var? Bir tane. Çıkanlarda kaç tane var? Yine bir tane. Yani tepkimede gördüğünüz gibi atom cinsi korunduğu gibi atomun sayısı da korunuyor. Peki Y atomuna bakalım. Kaç tane tepkimeye Y atomu girmiş? Girenlerde iki tane Y atomu görüyorum. Peki çıkanlarda bakalım kaç tane? Yine çıkanlarda da iki tane Y atomu görüyorum. Gördüğünüz gibi tepkimeye giren atom cinsi ve sayısı çıkan atom cinsi ve sayısına her zaman eşit olmak zorunda. Yani kimyasal tepkimelerde atom cinsi ve sayısı yine korunmak zorunda. Bu da bir diğer özellikti. Evet. Bir diğer özellik ise arkadaşlar, tepkimelerde tepkimeye giren maddelerin kütlesi zamanla azalırken ürünlerin kütlesi ise sıfırdan artar. Yani ne demek istiyorum? Şimdi buradaki tepkimeye tekrar bir bakacak olursak, burada tepkimeye kim girmiş? K ve L maddesi girmiş. K ve L maddesi tepkimeye giren. Yani bunlar kullanılıyor, harcanıyor. Dolayısıyla K ve L'nin kütlesi zamanla azalacaktır. M ve N maddeleri ise, şu iki madde ise ürün, yani oluşan. Tepkime başlamadan önce M ve N'den elimizde hiç yoktu. Tepkime başladıktan sonra üretmeye başladık biz bunları. O yüzden M ve N'nin kütlesi ise sıfırdan zamanla artmak zorunda. Yani girenlerin kütlesi azalırken ürünlerin kütlesi ise zamanla artar kimyasal tepkimelerde. Bunu da grafikte göstermek mümkün tabii ki. Bir grafik soruları çözdüğümüz zaman bunu da anlayacağız. Şimdi birkaç tane soru çözelim bu konuyla ilgili. Şimdi bu testimizi çözmeye çalışalım bu konuda. İlk soruya bir bakalım. Birinci soruda demiş ki, kimyasal tepkimeler için verilenlerden hangileri doğrudur demiş. İlk ifadede diyor ki, kimyasal değişimlerde gaz çıkışı gözlenebilir. Evet, söylemiştik az önce. Kimyasal tepkimelerde, kimyasal değişimlerde gaz çıkışı olabilir. Kimyasal tepkimelerde kütle korunmak zorunda değildir. Hayır, kimyasal tepkimelerde kütle korunur demiştik. Kimyasal tepkime sonucunda ısı açığa çıkabilir. Evet, kimyasal tepkimelerde ısı açığa çıkabilir. Bu durumda 1 ve 3 doğru olduğu için doğru cevabımız Bursa. Diğer soruya bakalım.
Denklemi verilen bu tepkime ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Tepkime kapalı bir kap içinde gerçekleşiyormuş arkadaşlar bu arada. Tepkimeye bir bakalım. Tepkimede ne var? Karbon tepkimeye giren, oksijen tepkimeye giren, karbon ve oksijen tepkimeye girip karbondioksit denilen yeni bir maddeye dönüşmüşler. Kendi kimliklerini kaybedip. A şıkkına bakalım. Atom sayısı korunmuştur. Bu bir kimyasal tepkime olduğu için ve kimyasal tepkimelerde tabii ki atom sayısı korunduğu için A şıkkı doğru. Atom türü korunmuştur. Evet, yine kimyasal tepkimelerde atom sayısı gibi atom türü de korunmak zorunda olduğu için bu da doğru. Toplam kütle korunmuştur demiş D şıkkında. Kimyasal tepkimelerde toplam kütle korunmalıydı. Zaten tepkime kapalı bir kap içinde gerçekleştiği için kütle zaten korunmak zorunda. C şıkkına bakalım. Karbon ile oksijen elementleri kendi özelliklerini korumuştur. Hayır, bu yanlış. Karbonla oksijen tepkimeye giren karbon ve oksijen kendi özelliklerini kaybedip yeni bir maddeye dönüşmüşler. Karbondioksit denilen. O yüzden özelliklerini korumuştur ifadesi yanlış. Bu durumda sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Başka bir soru. Aşağıdaki öğrencilerden hangisi öğretmenin sorusuna doğru cevap vermiştir? Öğretmen ne demiş? Kimyasal tepkimelerde değişebilen özelliklere örnek veriniz. Kimyasal tepkimelerde değişebilen özellikler. Bakalım. Değişebilen. Kimyasal tepkimelerde atom çeşidi değişir mi? Hayır. Atom sayısı değişir mi? Hayır. Toplam kütle değişir mi kimyasal tepkimelerde? Hayır. Molekül sayısı ama değişebilir tabii ki. Molekül sayısı korunmak zorunda değil. Bu yüzden doğru cevabımız Adana. Bu soruya bakalım şimdi. Bu soruda da bir öğrenci şekil 1'deki gibi bir fanus içine kömür koyarak tartıyor. Sonra şekil 2'de kömürü yakıyor ve terazinin dengesinin bozulmadığını görüyor. Buna göre bu öğrenci bu gözleminden aşağıdakilerden hangisine ulaşabilir? Yanma için fanusta yeteri kadar oksijen de varmış. Şimdi terazi ne ölçer? Kütle. Burada terazinin dengesi şekil 2'de bozulmadığına göre demek ki kütle değişmemiş. Yani şekil 1'deki fanustaki kütle miktarıyla şekil 2'deki fanustaki kütle miktarı demek ki ayrı. Aynı miktarda. Şekil 2'de kimyasal bir tepkime olduğu halde kütle neden korunmamış? Çünkü ne biliyoruz biz? Kimyasal tepkimelerde arkadaşlar kütle neydi? Korunmak zorundaydı. Dolayısıyla bu deney bana tepkimelerde kütlenin korunduğunu gösterir. Bu yüzden doğru cevabımız B şıkkıdır.
Diğer soruya bakalım. YX2 bileşiğinin oluşumunda kullanılan X ve Y maddelerinin tepkime öncesi ve sonrasındaki kütleleri tabloda verilmiştir. Buna göre bu tepkime sonucunda kaç gram YX2 bileşiği oluşur? Bir bakalım. Şimdi bizim kimyasal tepkimemiz nasıl olmalı? Tepkimeye giren maddeler kimmiş? X ve Y maddesi tepkimeye giriyormuş. Tepkime sonucunda da Y X2 maddesi oluşuyormuş. O zaman tepkime denklemimiz bu şekilde olmalı. Şimdi bir bakalım tabloda kaç gram X tepkimeye girmiş. Başlangıçtaki X miktarı 24 grammış. Tepkime sonucunda 0 grama düşmüş. Demek ki 24 gramın 24'ü de tepkimeye girmiş. O zaman X'in altına 24 gram tepkimeye girdiği için 24'ü yazıyorum. Y'ye bakalım. Başlangıçta elimde 24 gram Y varmış ama tepkime sonucunda sonrasında 6 gram Y kalmış elimde. 24'ten 6'yı çıkardığımız zaman demek ki arada kullanılan 18 gram Y. Yani ben Y'nin 18 gramını kullanmışım tepkimede. Y'den tepkimeye giren ise 18 gram. Bu durumda bize soruda ne diyordu? YX2'den kaç gram oluşur? Biz ne biliyoruz? Tepkimeye giren maddelerin kütlesi toplamı ürünlerin kütlesi toplamına eşit olmalıydı. Tepkimeye kaç gram madde girmiş? <clears throat> 24, 18 daha 42 gram madde girmiş. Dolayısıyla da tepkime sonucunda da yine 42 gram YX2 oluşmak zorunda. Bu durumda cevabımız Ceyhan'mış. Evet, başka bir soru. Kimyasal tepkimelerde yeni atom oluşmaz ve var olan atomlar yok olmaz. Bu nedenle toplam kütle korunur. Yukarıda suyun oluşum tepkimesinde kullanılan ve oluşan maddelerin kütleleri verilmiştir. Buna göre 54 gram su oluşturmak için ortama H2 ve O2 maddelerinden kaç gram daha eklenmelidir diye sormuş. Şimdi, evet, 54 gram su oluşturmak istiyoruz. Şu an tepkimede 18 gram oluşmuş. Bizim isteğimiz 54 gram oluşturmak.
54 gram 18'in 3 katı. 3 kat daha fazla su oluşturmak istiyoruz. O zaman tepkimeye giren her maddenin 3 kat daha fazla girmesi gerekiyor. 2 gram hidrojen girmişti. 2'nin 3 katı demek ki 6 gram aslında hidrojenden girmeliydi. 16'nın 3 katı ise 48 olduğu için 48 gram da oksijenden girmeliydi. O halde bizim 6 gram hidrojenin girmesi lazım. Bizim elimizde kaç gram hidrojen vardı? 2 gram. O zaman bizim 4 gram daha hidrojene ihtiyacımız var. Hidrojene 4 gram daha ihtiyacımız var. 48 gram oksijen girmesi gerekiyordu. Elimizde 16 gram olduğuna göre demek ki bizim 32 gram daha oksijene ihtiyacımız var. Bu durumda doğru cevabımız A şıkkı oluyor. Evet. Şimdi başka bir soru. Kimyasal tepkimeye giren maddelerin kütleleri azalırken oluşan ürünlerin kütleleri artar. Başlangıçta var olan maddelerin tamamı kimyasal tepkimeye girmek zorunda değildir. Şekilde bir kimyasal tepkimede maddelerin kütlelerindeki zamanla değişimi verilmiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Evet, burada size anlattığım olay var. Girenlerin kütlesi zamanla azalırken ürünlerin kütlesi zamanla artar demiştim kimyasal tepkimelerde. Şimdi biz bu grafiğe bakarak kimyasal tepkime denklemini bulmaya çalışalım. Öncelikle Z'nin kütlesi gördüğünüz gibi zamanla azalmış, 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 hatta sıfıra düşmüş. Yani Z tamamen bitmiş. Z'nin kütlesi zamanla azaldığına göre demek ki Z tepkimeye giren bir madde. Daha sonra Y'ye bakalım. Y'nin kütlesi de zamanla azalmış. O yüzden Y de demek ki tepkimeye giren bir madde. Ama Y tamamen bitmemiş. Evet, zaten bitmek zorunda değil. Sıfıra inmek zorunda değil. Bir kısım Y artmış demek ki tepkimede kullanmamışız. Peki X'e bakalım. X'in kütlesi ise zamanla artmış. Demek ki X tepkime sonucunda üretilen, oluşan bir madde. Zaten dikkat ederseniz X'in kütlesi sıfırdan başlamış ve artmış. Önce hiç elimde X yokmuş, sıfırmış. Tepkime başladıktan sonra X oluşmaya başlamış ve kütlesi artmış. Dolayısıyla bizim tepkimemizin denklemi Y ve Z tepkimeye giren, X ise ürün oluşan şeklinde olmalı. Şimdi şıkları okuyalım. Y ve Z maddelerinin tamamı kullanılarak X maddesi elde edilmiştir. Bu yanlış bir ifade. Neden? Çünkü Y'nin tamamı bitmedi. Y sıfıra inmedi. Grafikte gördüğünüz gibi. Tamamı kullanılmadığı için bu ifade yanlış. B şıkkına bakalım. X maddesinin kütlesi Y ve Z maddelerinin başlangıçtaki kütleleri toplamına eşittir. Bu da yanlış bir ifade. Neden? Çünkü Y ve Z'nin başlangıçtaki kütlelerinin toplamının X'e eşit olabilmesi için Y'nin kütlesinin de sıfıra inmiş olması gerekiyordu grafikte. Ama öyle olmadığı için bu ifade yanlış. C şıkkına bakalım. X maddesinin yapısındaki atomlar Y ve Z'nin yapısındaki atomlardan farklıdır. X'in yapısındaki atomlar Y ve Z'nin yapısındaki atomlarla aynı olmak zorunda. Bu ifade yanlış. Çünkü kimyasal tepkimelerde atom cinsi korunur demiştik. D şıkkına bakalım. Y ve Z maddelerinin tepkimeye giren kütleleri toplamı X'in kütlesi toplamına eşittir. Evet, bu daha doğru bir ifade. Y ve Z'nin tepkimeye giren miktarları, giren kütlelerinin toplamı X'in kütlesinin toplamına tabii ki eşit olur. Çünkü kimyasal tepkimelerde kütle korunur demiştik. Bu yüzden doğru cevabımız D şıkkı. Evet. Yukarıdaki tanecik modeli verilen ve artansız gerçekleşen tepkimede kütlenin korunduğu bilindiğine göre hangisi ya da hangileri doğrudur demiş. Bakalım bir tepkimeye. Tepkimede 24 gram A maddesi tepkimeye girmiş. 12 gram B ve X gram C oluşmuş. X'in kaç gram olduğunu şu anda bilmiyoruz. Onu bulmamızı istiyor sanırsam. Birinci ifadeye bakalım. X 14 gramdır demiş. Bakalım. 14 gram mıymış? Biz ne biliyoruz? Tepkimeye girenlerin kütlesi toplamı ürünlerin kütlesi toplamına eşit olmalıydı. Bu durumda 12 gram B ile X gram C'nin toplamı 24 yapmalı. O halde X gram C dediği X 12 olmalı. Bu durumda X kaç gram oldu? 12 gram oldu. Birinci ifade yanlış. Çünkü 12 ile 12'yi toplarsak 24 yapar. İkinci ifadeye bakalım. B ve C'nin içerdiği atomlar, B'nin ve C'nin içerdiği atomlar, A'nın içerdiği atomlardan tamamen farklıdır. Yanlış bir ifade. Halbuki B ve C'nin içerdiği atomlar A'nın içerdiği atomlarla aynı olmalıdır. Atom cinsi çünkü kimyasal tepkimelerde korunur. Üçüncüye bakalım. Toplam molekül sayısı korunmuştur. Bakalım toplam molekül sayısı korunmuş mu? Girenlerde Girenlerde bir tane bu, bir tane de bu olmak üzere toplam iki tane molekül girmiş tepkimeye. Çıkanlara bakalım. Bir tane B molekülü, bir tane de C molekülü olmak üzere iki tane molekül çıkmış. İki molekül girmiş, iki molekül çıkmış. Bu durumda molekül sayısı korunmuş. Yani üçüncü ifade doğrudur. Bu durumda cevabımız B şıkkı oluyor. Evet, bu konuyla ilgili çözeceğimiz sorular da bu kadar. Bir dahaki derse görüşmek üzere.